Eğer 85 milyon insan bir insana bağlıysa kusura bakma hepimiz koyunuz. Hepimiz koyunuz. Biz bir insana bağlı kaldığımız sürece sürüne sürüne öleceğiz.
Efendim köprü yapmışlar, bilmem ne etmişler. Ben acımdan öleceğim. Ben acım.
Bir malın müşterisi çoksa fiyatı artar. Eğer müşterisi azsa fiyatı düşer. Niye arttı? Bir anda bizim ülkemize 15 milyon kaçak geldi.
Ya biz niye Viyana'yı tekrar kuşatmayalım? Yani oralar bizimdi. Tekrar alacağız. Atina'yı olsun, Viyana olsun. Kapılara tekrar dayanmak istiyorum.
Şunu öğrendim ki bizim çok paramız varmış ama bizim değilmiş. Bizim çok büyük ordularımız, para yatırdığımız teknolojilerimiz, yeraltı, yerüstü ama ne yazık ki denetimleri bizde değil. Bizim uçaklarımız varmış, silahlarımız ama ne yazık ki ümmeti Muhammed'i korumak için değil.
Bizim Filistin'e sahip çıkmamız lazım. Cihat emri çıkıp kim gönüllü gitmek istiyorsa gitmesi lazım.
Selahattin Demirtaş'ı maalesef cezaevinde tutuyorsunuz. O yüzden dolayı ki her bir Serok Demirtaş, Azıcık Azdekim Demirtaş. Yani seni seviyorum Demirtaş.
Millet mesela şu an açık saçlı diyor. Diyor ben idam istiyorum. İdam daha önce alimler için geldi. Şu an niye narinlerin katilleri için gelmiyor? Yani bunu da soralım, Cumhurbaşkanı'na soralım.
Balık 400 milyon, 500 milyon. Bir çay olmuş 30 TL. Bu millet nasıl yiyecek, nasıl içecek? Doğru mu? Yani bu gidişat kötü gidişat.
Ya bir sigaraya zamı vurdukça vuruyor. Ya 100 liradan yapsan Sayın Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı. Ben bu sigarayı içiyorum ya. Ya buna zam yapma yani. Ben bu sigarayı içiyorum ya.
Emekliler yılını kutluyorum herkesin. Aç emekliler özellikle. Gerçi tok emekli yok.
O son 30 seneden beri, 40 seneden beri erkekler 55, kadınlar 50 yaşında emekli olsaydı Türkiye'de emekli sayısı 8 ya da 9 milyon kişi olurdu. 16 milyon olmazdı. Bugün emekli maaşları asgari ücretin aşağısında olmazdı.
Ben üniversite hastanesinden emekliyim. Kanallara çıkmış profesörlerin içinde çalıştım. Benim aldığım şu anda 13,5 milyar.
Rahmetli Ecevit'in Avrupa'dan gelen deprem paralarıyla memur maaşlarını ödedik dediği günleri unuttunuz mu siz? Tamam. Hastanelerde çocukların esir olduğu günleri unuttunuz mu siz?
Konuş abi, tamam devam et.
Irak'ı gördün mü sen? Bosna'yı gördün mü sen? Suriye'yi gördün mü sen? Bir tane kadın bırakmadılar. Eğer Türkiye'de başarılı olunsaydı var ya, şu anda sende namus kalmayacaktı kardeşim. Bir söyleyeyim mi?
Dayı, sen açıkça, sen kimsin biliyor musun?
Siz rahat yüzüyorsunuz.
AK Partilisin. Bak dinden, imandan, namustan bahsediyorsunuz. Dini, imanı, namusu bitirdiniz ülkede.
Ha kızın düğünü yapacağız yani. Eşya alamıyor çocuk yani. İnternetten alıyor, oradan alıyor. Her parçasını yer. Bak davette dağıtmadan geliyorum. Gerçekten yani çok kötü yani.
Adam mama çaldı, mama çaldı diye müebbet yemiş. Ama saz çalan içeride, parayı çalan dışarıda.
Ermenistan, İsrail, şurada Yunanistan, üç devlete kepaze oluruz. Aman ha sen dur, sende o silah var da bende yok. Ben bir hazırlanayım yapayım, ondan sonra savaşırız. Bunu mu demek lazım?